Şimdi Ahmet Avni Konuk'un Rast Kâr ı Nâtık'ın 10. Makam olarak işlediği nikrizi analiz etmeye çalışacağız. Burada ilk önce bu bölümü icra etmeye çalışalım. Re, re, do, re, mi, mi, re, re, do, do, si, si, la, sol, re, re, do, re, mi, mi, re, do, re. Sol, fa, sol, fa, mi, fa, mi, re, mi, re, do, re, do, si, re, do, si, do, si, la, si, do, si, la, sol. Mi, fa, mi, re, do, re. Sol, re, re, mi, re, re, do, re. Do, re, mi, fa, fa, mi, re, do, si, do, fa, mi, re, do, si, re, do, si, do, re, do, si, la, do, si, la, so, fa, sol, la. La, si, la, si, do, re, re, do, si, la, sol, la, si, si, la, si, la, re, do, si, la, la, sol, sol, fa, la, sol, sol.
Evet.
Solfeji bu şekilde. Nikrizle ilgili ne söyleyebiliriz? Nikrizin ilk önce Hicaz perde düzenine ait olduğu bir makam olduğunu dile getirelim. Yani burada rast perde düzenine göre eskiler dik kürdü değil de segahı kullanıyorlardı. Ve segah ve evit zaten rast perde düzeni perdeleriydi. Farklı olan perde tek hangisi? Hicaz perdesi. Dolayısıyla da Neva'dan başlayıp re, re, do, re, re, do, do, si, si, la, la dediklerinde Neva'dan Hicaz'ı, Hicaz'dan da eskilerin segah dediği, bugün artık pes uşak gibi basılan dik kürdi dediğimiz arelezgi sistemindeki perdeyi kullanıp dügahta karar etmek Hicaz asıl makamını anlatıyor idi. Peki nikriz ne? Bu asıl makamı gösterdikten sonra rast karar. Dolayısıyla nikriz bir terkip olmuş oluyor. Yani Hicaz asıl makamı yapıp rasta karar etmek demek.
Evet.
Nikriz asıl makamını yaratmış oluyor ama nikriz aslında bir terkip oluyor.
Evet.
Peki neva üzerindeki kullanımlar ne?
Neva üzerindeki kullanımlar Hüseyin'i, Eviçli, bakın ikinci satırda Gerdaniye'den eviçli bir iniş yapıyormuş gibi acemi de alıp nevaya inişler. Bunlar ne? Acemli nevalar veya eviçli nevalar. Peki bu kullanım 15. yüzyıl kaynaklarında ne diye karşımıza çıkıyor? Nevanın üstünde gerdaniyeden inen nevaya acemli veya eviçli kullanımlar Nikrizi Kebir'i temsil ediyor. Yani büyük Nikrizi. Nikriz neydi? Nevadan başlayıp rasta karar eden makam. Nikriz.
Evet.
Nikrizi Kebir'ine Neva'nın üstünde Eviç'ten, Acem'den Neva'ya gelen, Neva asıl makamını gösterdikten sonra Hicaz yaparken rasta karar eden makam. Nikrizi Kebir. Büyük Nikriz.
Evet.
Şey gibi düşünelim bunu. Nihavent neydi?
Ya evet.
Nihavent nasıldı? Nihavent'ten Neva'dan Çargah'a, Çargah'tan Nihavent'e, Nihavent'ten Dügah'a rasta karar eden makamdı. Neva üzerinde olan diğer bir Nihavent neydi? Nikrizi Kebir'di mesela. Burada bunu düşünelim.
Evet.
Burada yukarıda bir nikriz yok. Neva üzerinde bir nikriz yok. Neva üzerinde neva makamı var. Dolayısıyla da şöyle analiz etmemiz lazım. Re, re, do, re, mi, mi, re, re, do, do, si, si, la, sol. Nikrizi gösterdi bakın. Hüsnü aldı.
Evet.
Re, re, do, re, mi, mi, re, do, re. Nerede durdu?
Gösterdi.
Neva'da durdu. Neva perdesinde durdu.
Evet.
Sol, fa, diyez, sol, fa, mi, fa derken buradaki evicin pesleşeceğini unutmayalım. Sol, fa, diyez, sol derken eviç pesleşmiyor. Ama burada sol, fa, sol, fa, mi, fa, mi, re, mi, re derken bakın acemli bir nevaya gelmiş oldu. İlk önce eviç gösterir gibi gerdaniyeye geldi ama onu yumuşattı.
Evet.
Yani evici aceme çevirdi. Acem perdesini acemli nevayla geldi. Re, do, re, do, si, re, do, si, do, si, la. Hicaz'a indi. Si, do, si, la, sol. Nikrize indi. Mi, fa, mi, re, do, re. Acemli bir nevaya geldi.
Evet.
Nikrizi kebir oldu aslında. Yani nikrizi kebir eden, temsil eden hüviyeti kullanıyor.
Evet.
Ama nevaya geldi. Bunu unutmayalım. Acemli nevaya geldi. Sol, re, re, mi, re, re, do, re. Bakın sol, re, re, mi, re, re, do, re. Bu çargahlı olsaydı pençgah düşünecektik. Ama Hicaz'da kullandığı için şu an pençgah rasıl falan düşünmüyoruz.
Sultaniyegah gibi Mi?
Evet, Sultaniyegah cümlelerinde la, re, do, re, mi, re, do, re veya sol, re, re, mi, re, do, re neveseri hatırlatan, Sultaniyegah'ı da hatırlatan cümleler bunlar ama esası bunun nedir şu anda?
Evet.
Sol, re, re, mi, re, re, do, re hala nevaya devam ediyor diyebiliriz. Hatta Pençke Asil gibi ilişkilendirebiliriz. Ama aslı nikriz olduğu için şu anda aşağının ve onu bildiğimiz için, onu daha önce duyduğumuz için aşağının hep nikriz ineceğini unutmayalım. Yani Hicaz'dan sonra Rast'a ineceğini.
Evet.
Sol, re, re, mi, re, re, do, re, do, re, mi, fa, fa, mi, re, do, si. Bakın hatırlatıyor bize Hicaz perde düzeninde olduğumuzu.
Evet.
Do, fa, mi, re, do, si, re, do, si, do, re, do, si, la, do, si. Bakın bu tam böyle 5 koma si bemol değildir. Bu si bemol biraz dikçe basılır Hicaz'da da. Re, do, si, la, do, si.
Evet.
Tam 4 gibi de değil. 4'ün biraz böyle diki bile olabilir. Hatta Urfa türkülerinde daha bile diktir o. Ben ondan dolayı onu pes uşak olarak nitelendiriyorum Urfa türkülerinde.
Evet.
Burada tam değil tabii. Re, do, si dik kürdü gibi. La, so, fa, sol, la, la, si, la, si, do, re, re, do. Bakın çarpmalı yapıyor. Re, re, do, si, la, sol.
Evet.
Nikrize döndü. La, si, si, la, si, la. Sanki Hicaz'da olduğunu unutma Nikriz'in. İçinde Hicaz unutma der gibi.
Evet.
Re, do, si, la, la, sol, sol, fa, la, sol, sol. Çok güzel işlenmiş.
Evet.
Sözlü okumaya çalışayım mı?
Lütfen.
Halka meclisde nikriz. Bakın güfteyi baz aldığınızda birinci ölçüde nikriz yaptı bitti diyemezsiniz. Meclisde nikriz diyor çünkü. Bakın.
Evet.
Heylese ol heman sabır sa. Mesela mi re re do re gözükse de hep mi re re do re okunur mesela. Sabır saman Nım olur be. Bakın yukarıda tutuyorum perdeyi biraz. Şuna basacak olsam çok kötü sırıtır.
Evet. Evet.
Kaba olur. Ne olur be. Biraz dikçe basıyorum. Dik görü gibi basıyorum. Ben gibi zan. Bakın noktalı okudum. 32'lik okudum. Si, la, sol.
Evet.
Na, ye, mo, ha. Bu şekilde okunabilir. Özetlemeye gerek var mı? Anlaşıldı herhalde.
Anlaşıldı hocam.
Yani Neva'dan Dügâh Hicazlı bir Hicaz asıl makamının rasta karar edişi nikriz. Dolayısıyla nikriz bir terkiptir. Ama Neva'da kalışlar da güçlü değildir. Nikrizi duyurduktan sonra Neva asıl makamıdır. Dolayısıyla Neva asıl makamı dediğim zaman rasperde düzenindeki eviçli kullanımlar olarak da düşünülebilir, eviçsiz kullanımlar olarak da düşünülebilir. Ne zaman Acem devreye girdi? Acemli nevalar gider. Bunlar girdiği zaman ne olmuş olur? Gerek neva asıl, gerek acemli neva aynı şekilde nevadır onlar. Ama Nikriz'den sonra başka bir asıl makamı temsil ettiği için Nikriz'in büyümesi demektir. Nikriz bölgesinin, Nikriz asıl makamının büyümesi, başka makamlarla birleşmesi demektir. Bundan dolayı büyük Nikriz deniyor 15. yüzyılda.
Evet.
Ama biz bugün Nikriz-i Kebir, Nikriz-i Sagir diye kullanmıyoruz bunları. Yani küçük Nikriz, büyük Nikriz diye kullanmıyoruz. Küçük Nikriz denilen şey şudur.
Evet.
Re, re, do, si, la, sol. Arel Ezgi'nin Nikriz beşlisi dediği kavramdır. Ama ben ona Nikriz asıl makamı diyorum.
Evet.
Bu şekilde bitirelim isterseniz Nikriz'i.
Teşekkür ediyoruz hocam.
Rica ederim.